Selamlar, umarım çok çok iyisinizdir. Madde alışverişlerine devam ediyoruz. Pasif taşıma henüz bitmemişti. Pasif taşımada neye odaklıyız? Bu sefer çözücü maddenin geçişine. Yani ozmoza odaklıyız. Peki bizim canlılarımızın mükemmel çözücüsü kimdi? Suydu. Suyun geçişinden bahsedeceğiz. Hatta bir önceki videomuzda aquaporin demiştim, hatırlayanlar muhakkak ki olacaktır. Kanal proteinleri vardı ve bunların içerisinden suyumuz hücre zarımızı geçiriyordu. Hücre zarını geçiyorlardı. Böylelikle de su geçişi gerçekleşiyordu. Şimdi suyla ilgili en ama en net bilmemiz gereken, ki bu konuyu da daha iyi algılayabilmemiz için çok gerekli olan bilgi şu. Su yoğunluğun olduğu yere doğru gider. Şimdi hemen böyle bir evden gidin, bir salatalık alın. O salatalığın üzerine şöyle bir kestikten sonra birazcık tuz ekeleyin. O tuzu ektiğiniz yerler, yani döktüğünüz yerlerde bir zaman sonra salatalığın içinden suyun bu tuzun olduğu yerlere doğru toplandığını görürsünüz. Herhalde salata yemeyen yoktur aramızda. Bu olayı da yapmayan yoktur. Ki salataya suyu döktüğümüz zaman o sulanma olayları tamamen aslında suyun tuzun olduğu, yani yoğunluğun olduğu yere doğru geçiş gerçekleştirmesi. Burada ne gerçekleştiriyoruz aslında? Ozmoz olayını gerçekleştirmiş oluruz. Küçük bir deney. Hatta bu videoyu izlerken gidin hazırlayın, hemen gelin yemiş de olursunuz böyle sağlıklı bir gıda aynı zamanda. Su oranı yüksek, minerali falan filan var biraz. Güzel bir malzeme, yenilebilir. Şimdi suyumuzun geçişine baktığımızda bir kere enerji harcamadığımızı biliyoruz. Suyun yine kendisinin suyun çok olduğu yerden az olduğu yere doğru gittiğini de biliyoruz. Ve bu azlık ve çokluk neyle alakalı? Çözünen maddelerimizin oranıyla alakalı. Ve baktığımız zaman bu noktada aslında iki tane basınç etkisi altında hücrelerin kaldığını gözlemliyoruz. Eğer ki çok su alırlarsa geriliyorlar, eğer ki suyu dışarıya veriyorlarsa da büzülüyorlar. Ve bu tarz durumlarda aslında ozmotik ve turgor basınçlarının değiştiğini gözlemliyoruz. İlk önce bundan bahsedelim. Sonrasında da burada farklı ortamlarda ozmotik basınç ve turgor basınçlarına ne oluyor? Onu da konuşmuş olalım. Şimdi baktığımız zaman ozmotik basınç şu demek. Belli bir ortamda çözülmüş moleküllerin diğer bir ortama göre, ikinci bir ortama göre fazla bulunuşluluğu kendine doğru su tutabilme, su potansiyelinin fazla olduğundan dolayı suyu tutabilme durumunu arttırır. Yani nerede su daha azsa bu tarafa doğru gider. Çünkü su böyle bir davranışın içerisinde. Buradaki suyun geçişi çözünen maddelerin yoğunluğuyla alakalı ama eğer ki bir ortamda çok fazla çözünen madde varsa, ki bunlar da tabii ki de polar özellikte olacaklar, yani suyun içinde çözünen maddeler olacaklar ve buna bağlı olarak da suyumuz çok olduğu yerden az olduğu yere doğru gidecek.
Yoğunluk açısından konuşursak da az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru su geçişi gerçekleşecek. Şimdi dolayısıyla da bir ortamın ozmotik basıncı susuzluğuyla alakalı, çözünen madde miktarıyla alakalı. Eğer ki bir canlı ya da bir hücre ya da bir nesne su kaybediyor ise su alabilme potansiyeli yükselir ki bu su alabilme potansiyeli ne deriz? Ozmotik basınç deriz. Suyu aldıkça, aldıkça, aldıkça ortamda bulunan partiküllerin hareket alanı artar ve buna bağlı olarak da hücre zarına temas etme ve buraya bir basınç uygulama durumu vardır. Buna da ne deriz? Turgor basıncı deriz. Yani bakıldığı zaman ozmotik basınç, hücreye göre konuşalım biz bunu. Bir hücrem var. Bu hücrenin susuzluğu durumu var, yoğunluğu var ve bu yoğunluğa bağlı olarak ne yapıyor? Suyu kendine doğru çekiyor. Bu olay ozmotik basınç olarak adlandırılıyor. Bir hücre su kaybettiyse ozmotik basıncı artmıştır. Suyu aldı, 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 aldı. Arkasından da suyu aldıktan sonrasında bu partiküllerin içeriden yüzeye doğru, iç yüzeye doğru, zara doğru yaptığı basınca da ne diyoruz? Turgor basıncı diyoruz. Ve bunun birbirleriyle muhataplıkları boyutunda da emme kuvvetini ortaya çıkarıyoruz. Emme kuvveti de çekme kuvveti, su potansiyeli olarak tanımlanıyor. Şimdi emme kuvvetini bulabilmek için eşittir diyelim şöyle bir. Ozmotik basınç eksi turgor basıncı olarak tanımlıyoruz. Yani bir hücrenin ne kadar çok ozmotik basıncı yüksekse o kadar çok emme kuvvetine sahiptir diyebiliriz. Ve suyu çektikçe de emme kuvveti aynı zamanda ozmotik basıncı azalacak. Belli bir değeri geçtikten sonrasında da bu partiküller daha fazla basınç yaparak turgor basıncını arttıracak. Hatta bunu merkezi kofulu anlatırken konuşmuştuk. Sanırım iki video öndeydi. Eğer ki aklımıza takılıyorsa hemen o videoya giderek oraya bir bakalım. Emme merkezi kofulda ozmotik basınçla alakalıydı. Su alabilmesiyle alakalıydı bitkinin. Hatta demiştik ki su aldıkça merkezi koful büyür ve büyümesiyle birlikte hücrede bir diklik, bir destek durumu ortaya çıkar ve bunun sonucunda da o otsu bitkiler yapraklarını, çiçeklerini daha dik bir boyuta getirebilirler diye ifade etmiştik. İşte onların etkisi turgor basıncıyla açıklanıyor. Şimdi burada ozmozun gerçekleşmesiyle ilgili farklı ortamlar var. Bu ortamlardan birisi hipertonik. Peki hiper kelimesi bize ne getiriyor? Yoğun anlamına geliyor. Çoktur aslında. Hipertansiyon mesela, yüksek tansiyon diye. Hiperkalsemi diye adlandırılan, yanlış hatırlamıyorsam kalsiyum fazlalığı olarak adlandırılıyor. Hipertiroidi dediğimiz şey tiroid bezinin çok çalışması olarak adlandırılıyor. Yani hiper çok, yüksek kelimelerini bize getiriyor. Hipo ise azı ifade ediyor. Hipotermi mesela. Düşük sıcaklık, işte çığ altında kalındığında hipotermi ya da Kış bir boyutta böyle 0 derecenin altında ortamlarda kalındığında hipotermi geçiriyoruz, geçirebiliyoruz. Dolayısıyla da hipo da azı ifade ediyor. Yani hipo kelimesini az, hiper kelimesinde ekini de daha doğrusu çok olarak veya yüksek olarak tanımlayalım. Şimdi hipertonik bir ortama eğer ki hücre konulursa kendinden daha yoğun bir ortama konulmuş olur. Kendinden daha yoğun. Yani salatalığın üzerine tuz dökmek gibi. O zaman ne yapıyordu salatalık? Su kaybediyordu. Yani bu tarz bir ortama girdiği zaman hücreler, ki bu arada ben bir hayvansal bir de bitkisel hücre çizdim. Her birine hatta bir bitki bir hayvan hücresi çizdim. Mesela hipertoniği inceliyoruz. Bu bitkimiz, bu ise hayvanımız. Hatta şöyle yapayım. Burası bitkiyi, bu hayvanı ifade etti. Hayvan hücresi, bitki hücresi, hayvan hücresi, bitki hücresi. Peki hocam neden bitki ve hayvanı kullandık derseniz çeperden dolayı. Hatırlayalım, çeperi hücre zarının dışında bulunuyordu. Geçitleri vardı, seçicilik yoktu. Bitkilerde selüloz çeperde, bunu karbonhidratlarda konuşmuştuk. Kitini de konuşmuştuk, mantar çeperiydi. Bakterilerde peptoglikan çeper vardı. Arkealarda da çeşitli çeperler bulunuyordu. Çeperi de şöyle bir hatırlamış olduk. Şimdi çeperi olanla hayvan hücresi gibi çeperi olmayan hücrelerde bu suya karşı davranış özellikle de turgor durumlarında farklılık gösteriyor. Yani şu kısımda bir farklılık göreceğiz. Çünkü burası sulu bir ortam. Burada turgora geçme durumunun yüksek olduğunu göreceğiz. Ve çeperin önemini de orada daha iyi vurgulayacağız. Ama önce hipertonikten başlayalım. Turşu suyunu örnek vermişim. Deniz suyunu örnek vermişim. Şerbet mesela, bunu da örnek verebiliriz. Şerbetli tatlılar, şerbet. Bunlar çok yoğunlar. Kime göre? İnsana göre. İnsan bunları tükettiğinde deniz suyunu tüketmeyiz belki ama deniz suyu da içmeyiz. Neden? Çünkü çok tuzlu, bana göre çok tuzlu ve böyle bir durumda ben vücuduma su kazanmış olmuyorum. Yoğunluğuma göre daha fazla yoğunluğu olan daha fazla tuz kazanmış oluyorum. Bu yüzden de biz bunlardan su ihtiyacımızı gideremeyiz. Aksine susuzluğumuz artar, susama durumumuz artar, değil mi? Şerbetli tatlılar tükettiğimizde baklava mesela, turşu suyu içildiğinde, şalgam suyu içildiğinde bunlar hep bizim su ihtiyacımızı arttıran gıdalar diyebiliriz. Sebebi ne? Bize göre bizim hücrelerimizin sitoplazmalarındaki yoğunluğa göre daha yoğunlar. İşte birine göre, bir şeye göre yoğun olan dış ortamlar bu canlılara ya da bu hücrelere göre hipertonik ortamlar oluyor. Ve bu hücreler bu tarz ortamlara girdikleri zaman dışarıya ne veriyorlar? Su veriyorlar. Ve bu su merkezi kofulla ilintiliydi. <laughs> Şuraya minicik bir merkezi koful yaptım. Dışarıya doğru suyu verdiklerinde hayvan hücrelerinde çeper yok bu arada, ek bilgi ekstra hatırlatmış olayım. Suyu verdiklerinde böyle büzülüyorlar. Bu büzülme durumuna da ne diyoruz?
Plazmoliz diyoruz. Bu arada hayvanlarda da bitki hücrelerinde de plazmoliz olayı görülür. Su kaybından dolayı hacim eksilmesi. Hatta ve hatta enzimleri hatırlayalım. %15 ortamda suya ihtiyaç duyuyorlardı. Eğer ki su böyle gittikçe azalırsa enzimatik aktiviteler akışkanlık kaybından dolayı gerçekleşemeyecek. Dolayısıyla bu hücrelerin ölüm durumu da söz konusu olabilecek. Bilmiyoruz, hani oraya kadar suyunu kaybetti mi bilmiyoruz ama unutmayalım ki su da yine daha önce bahsettiğimiz basit difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyondaki gibi dengelenme prensibine uyar. Bu yüzden de su nereye kadar yine geçiş gerçekleştirecek? İki ortam eşitlerine kadar. Ozmoz da çünkü ne? Pasif taşınım. Yani yine amaç ne? Denge kurma. Ama bu sefer dengeyi ne üzerinde kuruyoruz? Su üzerinde kurmaya çalışıyoruz. Şimdi plazmoliz olan hayvan hücrelerinin hacminin azaldığını gördük. Fakat bitki hücrelerinde şekil boyutuna bakıldığı zaman birazcık böyle biraz değişiklik var. Şu dışarıdaki yapı şöyle ifade edeyim. Şu kısım çeper. Selüloz çeper. Şurada gördüğümüz, hatta onu böyle renkli çizeyim. Hücre zarı, plazma zarı diye de tanımlanıyor. Şöyle yazdım, hücre zarı. Dikkat edin, hücre zarı çeperden ayrılmış. Neden? Ortaya doğru çekilmiş. Niye? Çünkü merkezi kofulu su kaybetmiş. Koful su kaybetmiş. Su kaybettikçe ne olmuş? Hacmi azalmış. Hacmi azalınca sitoplazma da onunla birlikte merkeze doğru toplanmış. Hatta ve hatta çekirdeği, biraz küçük bir çekirdek çizmişim ama çekirdeği de mecburen ortaya doğru kaymış. Bu plazmoliz olmuş olan bir bitki hücresinde gözlenebilir bir durum. Burada tutunmuş, çepere tutunmuş olan yerler var ya, buralar çeperlerin geçitleri. Hatta onların bir ismi var. Plazmodezmata diye adlandırıyoruz biz onları. Çok bilmenize gerek yok ama bitki hücreleri çeperlerin aralarında sitoplazma bağlantıları kurarlar. Buradan da madde alışverişi falan yaparlar. Buradaki bu geçitlerden dolayı zar komple böyle içeriye çökmüyor. Ne yapıyor? Belli yerlerde, çeperlerde tutunmuş gibi gözüküyor. Yandaki hücreyi de çizersek aynı bölgeden, aynı geçit bölgesinden devamlılık sağladığını gözlemleyebiliriz. Şimdi bu olay neydi? Hipertonik ortamdı. Burada sayıları da kullanarak daha bir netleştirmek isterim burayı. Mesela bizim hücrelerimizin oranı %20 falan o, hatta %30 falan olsun. Dışarısı hipertonik ya, dışarısı daha daha yoğun. Yani burada içlerine yazamam ama şu alta yazalım. Şöyle yapalım. Hücrelerin içindeki durum, ortamdaki durum. Diğerlerine de bunu yazarız. Şöyle yaptım. Şurada hücre içi oran, burası hücre dışı oran, yani ortam. Şuraya da yine hazırlayayım hemencecik. Hücre içi, sitoplazma durumu ve ortam. Şimdi önce burayı konumlandıralım.
Plazmoliz olabilmek için hücrenin iç kısmındaki oranı ne olabilir mesela? %40 olsun. Dışarısı daha yoğun olacak ya, hipertonik ya hücremize göre. Daha fazla yoğunlukta olacak. %40'ın üstü olsun. %40'ın üstü olmasıyla birlikte %60, %80 ne yapıyor işte? Burada daha fazla su olduğu için, bak dikkat edin şuradaki oka, aman diyeyim dikkat edelim, eşitlik koymadım. Burası %40 ise dışarısı %40'ın üstünde hiper boyutuyla karşımıza çıktı. Dolayısıyla bu noktada iç ortamdan dış ortama doğru su kaçmış oldu. Geldim izotonik ortama. Serum fizyolojik, eğer ki böyle ayılma bayılma olayları yaşarsak ne yapıyoruz? Gidiyoruz bir serum taktırıyoruz ya, o serum aslında tuzlu su. Yani vücudun su kaybetmiş, basınç düşmüş. Basınç düştüğü için beyne yeteri kadar kan gidemiyor. Beyinde kan alabilmek için kalple kafayı eşit konuma getirmek için seni bayıltıyor. Bayılmamak için de ne yapıyorsun? Gidiyorsun diyorsun ki kan hacmimi arttırın. Yani bana serum takın. Gitsen içsen onu olacak aslında. Tuzlu su mu içeceksin, şekerli su mu içeceksin? Birinden birini içsen vücudun o su ihtiyacını, kan hacmi arttırma ihtiyacını gidereceksin. Ama böyle acili falan filan şey yapıyoruz bazen. Meşgul ediyoruz, yapmamak lazım. Şimdi izotonikliği bu anlamda aslında anlamlandırıyoruz. Diyoruz ki su ihtiyacım varmış, o su ihtiyacını düzenimi de bozmadan dengelemeye çalışıyorum. Yani burada aslında gördüğümüz durum iki ortamın eşit olması. Yani ihtiyaç duyduğum şeyi yerine koymak. Dolayısıyla da hani biraz önce zaten ihtiyacım suydu. Bu yüzden su kazanabilmek için serum fizyolojik damardan alındı ama normalinde ortama koyarsak hücreleri iki ortam eşitliği olarak tanımlanır. %40'da başlamıştık ya, hücrenin içi de %40, dışarısı da %40'tır. Böylelikle de su molekülleri girer, çıkar. Dolayısıyla da hani buralardaki su geçişleri devam eder ama net bir geçiş gerçekleşmez. Yani bu ne demek oluyor? Dışarıya ve içeriye al gülüm ver gülüm şeklinde bir su geçişi var. Su hareketli, hidrojen bağları yıkılıyor, yapılıyor, yıkılıyor, yapılıyor. Akışkan. Bu yüzden suyu böyle sınırlandırmıyorsun. Hücre zarından geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor ve hücrenin şeklinin pek de bozulmadığını görüyorsun. Aynı haliyle kalıyor. Şimdi burada bir alyuvar hücrem var. Burada mesela büzülmüştü. Ne olmuştu? Plazmoliz. Burada ne yapmıştı? Hücre zarı içe doğru çökmüştü. Burada normal bir şekilde bitki hücresini, sağlıklı normal bir şekilde hayvan hücresini çizdik. Burada bir değişiklik yok. Sadece su gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Ama ne olmuyor? Net bir difüzyonla su bir yerden diğer tarafa geçmiyor. Net bir ozmoz görmüyoruz. Geldim hipotonik ortama. Hipotonik ortam da hücreme göre çok az yoğunluklu. Yani yine hücre içini %40 yapalım.
Bu sefer ne diyeceğim? %40'tan daha az. Yani %40'ın bu sefer altında olması gerekiyor. Dolayısıyla da yoğunluk bana göre, hücreme göre daha az olduğu için suyu fazla kalıyor ve bana ne kazandırıyor? Su kazandırıyor. Burası suluydu ama biraz önce su nereye gitmişti? Buradan, bu hücreden dış ortama gitmişti. Şöyle suyun nerede çok olduğunu da belirlemiş olalım. İç ortamdan dışarıya çıkmıştı. Burada ise dış ortamdan içeriye geliyor. Neden? Çünkü benim hücrem dış ortama göre daha daha böyle su ihtiyacı varmış gibi gözüküyor. Baktığımız zaman hayvan hücrelerinin çeperi olmadığından bu suyu alıyor, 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 alıyor ve bunun sonucunda ne oluyor? Çeperi de yok, patlıyor. Bu olaya ne diyoruz? Hemoliz diyoruz. Şimdi hemoliz olayını ben hayvanla bağlantılayabilirim, çepersiz hücrelerle bağlantılayabilirim, bitkiyle bağlantılayamam. Merkezi kofulu da anlatırken işte söylemiştik ya, ne oluyordu? Merkezi koful dış ortamdan su alıyordu. Bu da almış ama bu patlamış. Dikkat ederseniz şuralarına patlak patlak yaptım. Şu kısmını, şurayı da patlatayım hatta. İyice zarın yapısı bozuldu. Hücre diye bir şey kalmadı ortada. Kim bu? Hayvan hücresi. Ama bitki hücresi öyle değil. İyice gerildi, çeperleri bombelendi dışarıya doğru. Merkezi koful dikkat edersek büyüdü. Hatta yazayım, merkezi koful büyüdü. Ama plazmolizde ne oluyordu? Merkezi koful küçülüyordu. Çünkü su kaybediyordu. Burada çeper ile zar arasındaki mesafe, çeperle zar arası mesafe azaldı. Hatta şöyle yapayım, azalır. Fakat plazmolize bakalım. Çeper ile zar arasındaki mesafe artıyor. Neden? Çünkü ortaya doğru hücre zarı çekiliyor. Böyle bir durumda birbirinin tersi olaylar gerçekleşiyor. Peki benim buradaki merkezi kofulumun suyu alıp alıp şişmesiyle hücreyi böyle germesi ne olarak tanımlanıyordu? Turgora geçti, turgid durumuna geçti diye tanımlanıyor. Yani turgor basıncı ne yapmış? Artmış. Peki burada hangi basıncını daha çok arttırmış oldum su kaybettiği için? Ozmatik basıncını arttırmış oldum. Ozmatik basıncı artmış. O zaman bu hücrelerin neye ihtiyacı var? Su kaybettikleri için ozmatik basınçta su almaya, su çekmeye ihtiyacı var. Bu hücrelerde ise zaten su aldıkları için dışarıya doğru su verseler biraz rahatlayacaklar. Ki bu keşke garibim işte bu kadar su alıp da patlamasaydı ama patlamış, artık ona yapacak bir şeyimiz yok. Ne olmuş? Hemoliz olmuş. Fakat bitki hücrelerinde hemoliz görmüyorum. Bir de deplazmoliz diye bir kavramımız var. Bunu anlam yükleyebiliyoruzdur diye düşünüyorum. Plazmoliz, deplazmoliz. Yani plazmoliz olmuş bir hücreyi normal bir durum ortamına, yani izotonik ortama alırsak o zaman burada tekrardan su kazanır. Buraya aktarıldığında su kazanır. İşte böyle bir yere konulup eski durumuna gelme çabasına ne diyormuşuz? Deplazmoliz diyormuşuz. Ben bununla ilgili bir küçük anı anlatacağım size. Evde Eve köpeğim paçalarından şey getirdi. Ne şunun adı? Tenya. Tenya değil, özür dilerim, planerya. O da yaz solucan, tenya da yaz solucan ama planerya getirdi ve iki akşam arka arkaya getirdi. Ben bir akşam planeryayı peçetenin üzerine koyup öyle bekledim, unuttum. Bir baktım plazmoliz olmuş. Peçete biliyorsunuzdur belki, planaryalar sulu ortamlarda, nemli ortamlarda yaşıyorlar. Dolayısıyla da bizim ufaklık da çimenlerin arasında falan böyle su işte şeyler var, <laughs> fıskiyeler var. Oralardan su geldiği için bu elemancık da tenya diyorum, planarya da oralarda yaşıyormuş. Dolayısıyla da bu gelmiş. Şimdi paçalarından aldım ben bunu, peçetenin üzerine koydum ve bir zaman sonra baktım ki bu büzülmüş, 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 kupkuru incecik böyle iplik gibi bir şey kalmış. Ne olmuş? Su kaybetmiş. Ortam sıcak tabii. Peçeteye doğru çekilmiş. Düşünmedim tabii ben onun başına gelebilecek olayları. Dolayısıyla böyle güzel bir plazmoliz örneği. Bir sonraki akşam da tesadüfen yine aynı yere gider ya bu köpekler. Yine aynı yere gitmişti. Gittikten sonrasında da ikinci planaryamız eve geldi. Bu sefer bunu gözlemledim ya. Dedim ki şey bir ortama koyalım, sulu bir ortama koyalım. Fakat ben o suyu birazcık fazla koymuşum. Dolayısıyla da bunun sabah kalktığım zaman yani böyle midenizi bulandırmak istemem ama çay telvesi gibi paramparça olduğunu gördüm. Şimdi bu hayvan ne olmuş? Hemoliz olmuş. Yani planaryayı kuruttuğumuz zaman plazmoliz oldu. Planaryayı sulu bir ortama koyduğumuzda deplazmoliz oldu. Demek ki bu hayvancık sulu veya kuru yerde yaşamıyor. Nemli bir ortamda yaşıyor. Bu arada köpüşümün de ömrünü tamamlama durumu olmuştu. Şu an onun da anısını böyle bir aklıma getirmiş oldum. Böyle tatlış oldu. Sonuç itibariyle bakıldığında planaryanın üzerinden yapılan bu deneyle planaryanın su kaybettiğinde plazmoliz olduğunu, planaryanın yani hayvan hücresinin aslında demeye çalışıyorum burada, su kazandıkça patlayıp hemoliz olduğunu ifade etmiş olduk. Ozmozumuz bu şekilde. Şimdi geldik aktif taşımaya. Aktif taşıma dediğimiz olayda neler var? Aktif taşıma denge bozar olarak bileceğiz. Hemen yazalım şöyle bir. Denge bozar. Eğer ki dengedeyse, yani iki ortam eşitse dışarıya veya içeriye doğru maddenin alımından sorumludur. Yani ya dengede olan bir şeyi bozacak ya da zaten bozuk olan dengeyi daha da bozacak. Dolayısıyla da azdan çoka doğru hareket veya dengeyi bozmaya dayalı hareket gerçekleştirir. Dışarıya ve içeriye doğru gerçekleşebilir. Hücrenin dışına doğru da olabilir, içine doğru da olabilir. Tamamen neye odaklıyız? Yoğunluk farkına odaklıyız. Şimdi burada taşıyıcı protein ve kanal proteinlerin görev aldığını görüyoruz. Bir de çok çok önemli bir şey, ATP kullanılıyor burada. Çünkü zorlamalı bir işlem yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki denge bozmak istiyorum.
Biz biraz önceki videoda da pasif taşımada, kolaylaştırılmış difüzyonda ne dedik? Dünyanın dengesi düzenin üzerine, yani düzen kurmak istiyorlar. Moleküller yayılmak istiyorlar. O yayılımla birlikte kendiliğinden zaten gerçekleşiyor. Bunun önüne geçmek için ne yapman lazım? Aktif taşıma yapman lazım. Dolayısıyla da bu noktada ya önüne geçiyorsun ya da bu durumu daha da denge bozulur hale getiriyorsun. Bunun için neye gerek var? ATP'ye gerek var. ATP peki nasıl bir moleküldü? Büyüktü ve hücre zarından dışarı çıkmıyordu. Dolayısıyla da hücrenin içi bu taraf olduğu için ATP'yi nerede görmem lazım? Burada görmem lazım. ATP, hatta buralarda ATP yıkacak enzimlerin de görülme durumu vardır. Dolayısıyla enzim kullanımı, ATP kullanımı, kanal protein veya taşıyıcı protein kullanımı ve bir de kuralımız var. Dışarıdan içeriye doğru yapalım. Şöyle gelsin maddemiz. Şurada az var, burada çok var. Çok olan bu moleküllerin yanına azıcık bu kadar iki tane, bu iki taneyi bile geçirmeye çalışıyor. Yani bakıldığında azdan çoka doğru bir madde geçişi gerçekleşmiş oluyor. Bu azdan çoka dediğim de yoğunluk farkları. Ve yine unutmayın, yine küçük molekül bunlar. Aktif taşıma dediğimizde de hala küçük molekül taşınımından bahsetmiş oluyoruz. Şimdi aktif taşıma şeylerde var. Mesela sinir hücrelerimizde sodyum potasyum pompaları var. Sodyumu işte atıyor, potasyumu alıyor. Çift yönlü olarak, hatta zıt yönlü sodyumu atıyor, sodyumu atıyor, potasyumu alıyor. Aynı kanal protein, iki farklı mineral madde, elektrolit de diyebiliriz bunlara. Geçişi yaptı, birini dışarıya, birini içeriye. Buna hatta antiport deniliyor. Port kapı demek, anti zıt demek. Birbirinin zıttı yöne hareket etme olayları da yapabilen aktif taşıma durumları var. Tek bir molekül taşıyan da var. Kalsiyum pompaları mesela yine bakıldığında hani o da olabilir. 2-3 molekül de taşıyor olabilir diye ifade etmiş olalım. Enerji harcandığında, enzim kullanıldığını, azdan çoka doğru denge bozularak ilerleyen bir süreç olduğunu, bir direnç gösterme durumu olduğunu aktif taşımada bilelim. Yine küçük maddeler demiş olalım. Şimdi küçük madde taşınımlarımız bitti. Ama burada difüzyon hızına etki eden faktörler, aktif taşımaya etki eden faktörler boyutunda da bir küçük yatırım yapmak istiyorum. Onun için de şu alanı kullansam benim için yeterli olacak diye düşünüyorum. Mesela difüzyon hızına etki eden faktörler. Burada eğer ki bu taşıyıcı protein, kanal protein kullanılıyorsa sıcaklık boyutu sıkıntı yaratabilir. Çünkü proteinlerin denatürasyonu var. Taşıyıcı protein, kanal protein denatüre olurlarsa sıkıntı devreye girecektir. Ama eğer ki taşıyıcı protein ve kanal protein kullanılmıyorsa yüksek bir sıcaklık normal yayılım hızını, yani moleküllerin hareketliliğini arttıracaktır. Dolayısıyla difüzyon hızını da arttırmış olacaktır. Difüzyon hızını da arttırır sıcaklık arttıkça. Bu da tabii böyle ölene kadar değil, yani hani hücre zarı da yanabilir, organik <laughs> maddeler yanabilir. Bu yüzden de bahsettiğim şey burada 20 santigrat derece ile 30 santigrat derece arasındaki farklılıkta ne olur? Difüzyon hızı artar. Hatta kolaylaştırılmış difüzyon bile artar. Ama 50 derecelere gelindiğinde buradaki difüzyon hızı da artarken kolaylaştırılmış difüzyon hızımız sekteye uğrayabilir. Neden? Taşıyıcı veya kanal protein olmasından dolayı. Bunun dışında yoğunluk farkı. Yoğunluk farkı açıldıkça, farkı arttıkça difüzyon hızı yine artar. Bunu şey gibi düşünelim. Böyle küçücük bir kere sıktım parfümü, geldim sınıfa. Bir de döktüm üzerime parfümü, geldim sınıfa. O zaman döktüğüm zaman üzerime parfümü baya baya ne yapıyor? Yayılım gösteriyor. Ama azıcık sıkarsam yoğunluk farkı az olduğu için molekül geçişlerinde, bir molekül geçişinde birazcık böyle daha yavaş bir akış gerçekleşebiliyor. Başka nelerimiz var burada? Por sayıları zaten bu kanal protein, taşıyıcı protein sayılarıyla kanal veya taşıyıcı protein sayısı arttıkça yine kolaylaştırılmış difüzyon hızımız ne yapacaktır? Artış gösterecektir. Başka molekül büyüklüğü. Molekül büyüklüğü arttıkça haliyle difüzyon hızı da bir tık böyle yavaşlayacaktır. Ağır vasıtalar birazcık daha yavaş hareket edeceklerdir, moleküllerimiz büyükse. Bunu da ifade etmiş olduk. Başka neler var burada? Yağda eriyenler, yağda çözünenler, yağda eriyenler daha kolay geçerler. Kime göre? Suda eriyenlere göre. Bunun da sebebi şeyle alakalı. Fosfolipid zar tabakasının daha yaygın bir şekilde bulunuşluluğuyla alakalı. Yine nötr moleküller eksilere göre, eksiler de artılara göre bir tık daha rahat geçiyorlar. Başka nelerimiz vardı? Şöyle bir bakıyorum. Bunlar var difüzyon hızımıza etki eden faktörler boyutunda. Bununla ilgili bir açılım yapılmamış okul kitaplarında ama yorumlama adına kıymetli olabilir diye ben vermek istedim. Şimdi madde alışverişlerimizin küçük molekül taşınımlığı bitmiş oldu. Bir sonraki videomuzda büyük madde taşınımına geçmiş olacağız. Kendinize güzel bakın.